Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba, ben Kuzey, videoma hoş geldiniz. Şimdi biraz sohbet edelim. Arkadaşlar bu 2 gündür ben çalışamıyorum. Çünkü bende küçük bir sanki hafıza kaybı gibi bir şey oldu arkadaşlar. Yani Allah göstermesin bir daha. Ben unuttum yani o 2 gün içinde benim hani tanıdığım, yakın olduğum kişilerin adını bile unuttum neredeyse. Allah'tan geri uykumu falan alayım dedim. 2 gün boyunca yattım diyor. <laughs> Yok lan yok, o kadar yatılır mı? Bir gün boyunca ama bir gün yattım rahat. Yani 24 saat değil de 16 saat yatmışımdır ya. Bana nazar mı değdi, ne oldu lan? Ya var ya, olmaz böyle ama ha. Allah bir daha göstermesin, kimseye göstermesin yani. Yok çünkü çok kötü bir şey. Geri daha toparlanmadık. 2 gündür ders çalışmıyorum adam akıllı. Hatta hiç çalışmıyorum. 2 gündür çalışamıyorum çünkü böyle bilmiyorum, çok belki artık beyin yoruldu, biraz dinlenmek istedi. Allah'tan öyle hafıza kaybı gibi bir sağlık sorunum yok diye düşünüyorum. Yani inşallah da yoktur. Bu zamana kadar olmadı. Allah da bu zamandan sonra göstermesin kimseye, ben de dahil. Evet, tekrardan masamızın başına geçtik. Saat 12. Saat 12 ve ben bu videoyu çekmek istedim. Evet arkadaşlar, böyle zorluklar arada karşınıza çıkabilir. Ama önemli olan pes etmemek ve sofram nasıl? Sofrayı geldim masanın üzerine açtım. Oğlum masanın şey ya, şu plastik masalardan yok mu? Ne bileyim, sofra böyle daha şey oldu. Temiz durur en azından. Silgi milgi çok. Ben çok siliyorum arkadaşlar. Çok yanlış yapıyorum. <laughs> Çok siliyorum. O silgileri geri böyle sofrayla toplaması kolay olur. Demek istediğim, yani demem o ki arkadaşlar, sıkı bir şekilde çalışın. Hep beraber çalışalım. Çünkü şunun şurasında 4 ay kaldı. Hiç stres yapmaya gerek yok. 120 saat yeter de artar bile. Ama yani yeter artar ama öyle 2-3 saat de olmaz. 3-4 saatle de olmaz. En az 6 saatin üzerine çıkmanız lazım ama 6 saatin üzerine çıkmak için çıkmayın yani ha. Bakın o hataya ben geçen sene düştüm. Hatta ondan önceki sene, 2 sene önce düştüm. Onu yapmayın.
Bakın, öğrenmek için yaparsanız, öğrenmek için çalışırsanız, hani ne öğrenirsem kar diye düşünürseniz o işte başarılı olursunuz arkadaşlar. Ama yani kafanızda hani YKS'yi çok büyüttüğünüz zaman ben sınava hazırlanıyorum, işte şu konu var, trigonometri var, ne bileyim türev zor, integral aşırı derecede zor. Olmaz arkadaşlar. Yani siz bunları gözünüzde zaten büyüttüğünüz zaman yani açık açık ben buna bakacağım. Böyle videosunu izleyeceğim, o hocadan mı izleyeceğim, bu hocadan izleyeceğim. Ama anlamayacağım diye ısrar ediyorsunuz. Beynini kandırmak çok kolay aslında. Diyeceksiniz ki arkadaşlar ben bunu yapamıyor muyum? Yani yapamıyorsanız diyeceksiniz ki kardeşim ben bunu muhakkak yapmam lazım. Yani bu sınavda benim karşıma çıkacak. Ha tamam, biraz fazla yorar. Şey gibi düşünün arkadaşlar, size bir örnek vereyim de. Bu spor salonuna şimdi fitness'a gidenler bilir arkadaşlar. Ya da gitmeyen de bilir. Dumbbell'ı bilirseniz şu ağırlık yok mu? Onu 5 kiloluğu kaldırdığınız zaman hafif gelir. Kaldırırsınız yani. Ama bir de 15 kiloluğu kaldırmayı denediğiniz zaman yine kaldırırsınız belki. Ama biraz zorlanırsınız. Yani ilk başta 5 kilolukla biraz gücünüzü arttırırsınız. Sonra 10 kilolukla arttırırsınız. Sonra 15 kiloluğu rahat bir şekilde kaldırırsınız. Yani biz de bunun için uğraşıyoruz. Beyin de bu şekilde. İlk başta kolay sorularla pekiştireceksiniz. Tabii ki konu anlatımı çok önemli. Konu anlatımını yapın. Ondan sonra kolay soruyla başlayacaksınız. Beyninizi güçlendireceksiniz. Orta seviyeye geldiğiniz zaman 10 kilo mesela örnek veriyorum 10 kilo dumbbell'a geçtiniz. 10 kilo dumbbell'ı çalıştığınız zaman bir süre sonra 15 kiloya da geçersiniz. Beyin için de öyle. Orta kolay sorularla pekiştirirsiniz, öğrenirsiniz konuyu. Artık zorlarda siz yorum yapmaya başlarsınız. Ki ben de öyle değilim yani. Ben de zorda değilim. Bunu size söyleyeyim önceden. Ama ben tecrübelerimden yararlanarak konuşuyorum. En azından bunu bilip de bunun için uğraşanlardanım. Boş konuşan bir şey değilim yani. Eğer bir yanlışım varsa <laughs> beni düzeltin. Ama yanlışım yoksa doğrum var. Yanlışım olduğunu düşünmüyorum. Bir senin yanlışın yok, doğrusun diyorsanız da yapın arkadaşlar. Ben burada boş konuşmuyorum yani. Ya, yapmazsanız siz bilirsiniz. Başka bir çözüm yolunuz varsa gidin yapın abi. Ben ne diyeyim size? Ama bakın başarıya ulaşanların hepsinin, hangi insan olursa olsun başarıya ulaşanların hepsi aynı yoldan geçmiş. Hepsi aynı şeyleri tekrarlayıp farklı cümleler şeklinde bize sunuyorlar. Ben çok da baktım yani onlara öyle Aynı o şekilde yapın işte arkadaşlar. Hadi kalkın çalışın lan. Şımarmayın lan. Kalmış şurada 4 ay. Kalk hadi. Ben de çalışacağım. Ama ben saat 12 şimdi çalışmaya kalksam uyku düzenim biter. Uyku düzenimi bitirmeyeyim. Ben o zaman 3-4 saat yatayım, saat 4-5 gibi kalksam tamamdır. Hadi görüşürüz arkadaşlar.